Bir hissede hacim dokuza katlandı. Son üç günde işlem hacmi artan on üç hisse. Bu çalışmada son üç günde işlem hacmi sürekli artan hisseleri inceleyeceğiz. Böylece işlemlerin en fazla gerçekleştiği hisselerde nerede yoğunlaşıldığını listeleyeceğiz. Son üç gündür işlem hacmi artan hisselerin listesi şöyle. Tüpraş, Kontrolmatik Teknoloji Enerji, Akfen G M Y O, Tukaş, Galata Wind Enerji, Bursa Çimento, Kimteks Poliüretan, Aydem Enerji, Biotrend Çevre ve Enerji, Sinpaş G M Y O, Başkent Doğalgaz G M Y O, Şok Marketler Ticaret, Bagfaş. Bir hissede hacim dokuza katlandı. Akfen G M Y O hissesinde yüz sekiz milyon lira olan işlem hacmi bir milyar liraya yükseldi. İşlem hacmi yüzde sekiz yüz otuz dört yükseldi. Bir hissede hacim altıya katlandı. Başkent Doğalgaz G M Y O hissesinde işlem hacmi elli üç milyon liradan üç yüz yirmi üç milyon liraya yükseldi. Hacim yüzde beş yüz on beş arttı. Hacmi son üç gündür sürekli artan on üç hissenin listesi. Hisselerde son üç günde hacim artışı şöyle oldu. Akfen G M Y O yüzde sekiz yüz otuz dört virgül elli üç. Başkent Doğalgaz G M Y O yüzde beş yüz on beş virgül sıfır altı. Bursa Çimento yüzde iki yüz seksen virgül altmış iki. Aydem Enerji yüzde iki yüz kırk iki virgül yetmiş iki. Kimteks Poliüretan yüzde iki yüz on yedi virgül yetmiş yedi. Biotrend Çevre ve Enerji yüzde yüz seksen iki virgül sıfır bir. Tüpraş yüzde yüz yetmiş bir virgül seksen dört. Galata Wind Enerji yüzde yüz on dört virgül sıfır beş. Sinpaş G M Y O yüzde doksan dokuz virgül yetmiş üç. Kontrolmatik Teknoloji Enerji yüzde kırk beş virgül kırk yedi. Tukaş yüzde otuz dokuz virgül doksan üç. Şok Marketler Ticaret yüzde otuz altı virgül elli dokuz. Bu şirketler için ne düşünüyorsunuz? Sizce neden işlem hacmi artıyor? Videonun sonuna geldik. Beğeni butonuna tıklamayı ve abone olmayı, görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın.